Merhaba arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu benim Teknofest ve tubitak projemin ikinci videosu bu. Bu videoda e, yer istasyonu hakkında bilgiler verdim arkadaşlar. Nasıl yaptım? Bunun üç tane versiyonu var işte. Nasıl, hangi aşamalardan geçtim. Bu yer istasyonu programını nasıl geliştirdiğim hakkında e, bilgiler veriyorum. Bazı görüntüler gösteriyorum. Keyifli seyirler diliyorum size. Ben buradan yer istasyonunun bir nokta sıfırı sizin için göstermek istiyorum. Şöyle ben kendim için de açayım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Buradan yer istasyonu gör İlk versiyonunda arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi altta, yani bu ilk versiyonu da bayağı bir yaptık ha. Yani bir ay falan sürdü. Yani normal bir şey değil yani, ben bunu araştırana kadar canım çıktı yani. Nasıl yapacağım, böyle çok basit duruyor ama şunları kullanarak öğrenmek falan, bunun arkasında yani bu mesela ilk şeyin arkasında iki yüz satır kod vardır diye düşünüyorum.
Ağlama hadi oyna.
Yazık kafana.
yüz iki yüz satır kod vardır yani. Şimdi geliyor arkadaşlar, bakın şimdi. Ee, Şimdi ilk başta yer istasyonu bir nokta sıfırda kısaca bahsetmek gerekirse, yani şöyle durdurayım ben görüntüyü. Sol üst tarafta haritamız var. Okey. Sol alt tarafımızda, sol alt tarafımızda e, deniz trafiği var. <laughs> Sanki gemimiz böyle denizler, deryalar açıyor, okyanuslar. Neyse. Deniz trafiğimiz var arkadaşlar. E, sağ tarafta da şimdi hedef koordinatları ben klikle veremiyorum. Özür diliyorum. Ben hedef koordinatları <laughs> klikle veremiyorum. Yani klikle dediğim e, mouse'a veremiyorum arkadaşlar. Tamam, böyle tıklayıp veremiyorum. O yüzden de hedef koordinatları atamak için e, o zamanlar bilmediğim için buradan yazısal olarak veriyorsun. Yani normal işte üç beş enlemine git bilmem ne. D, D, D boylamına git. X, X, X şeyine gelir. Sonra ekle, yeni şey ekliyor bakın. E, yeni des, e, hedef point ekliyor. Hedef point kaldırıyor. Konumun nerede onu görüyorsun. Onun içeride rota. Rota çiziyorsun arkadaşlar. Oraya nasıl gideceğin hakkında. Şurada da alttaki de data grid. Orada belli bilgiler yazıyor işte. Eklediğin yeni destination point'ler. E, ondan sonra kaç kilometre var. O zamanlar hesapladım mı hatırlamıyorum. E, sanırsam hesaplamıştım. Kaç mil var falan filan. E, ondan sonra gemi koordinatları. Gemi koordinatları nerede? Oraya gel, oraya düşüyor sürekli. Ee, bazı şimdi daha G P S'i falan da tam olarak akıllı olarak çalıştıramadığımız için, yani çalıştırmışızdır fakat e, C Sharp programına aktaramıyorduk. Yani yer istasyonu programına aktaramıyorduk. Nasıl yapacağız bu? Onu bilmiyorduk. Daha seri haberleşmenin nasıl yapılacağını bilmediğimiz için onu oradan böyle simülasyon amaçlı kendimiz veriyorduk arkadaşlar. Konumu görüyorduk. Deniz trafik tıklayınca deniz trafiği falan açılıyordu. Şu altta gördüğünüz port baud rate'de aa, öğrenmişiz aslında bak. Serial port.
Serial port'tan bunları bağlıyoruz arkadaşlar. Ee, şeyde hangi cihaz bağlandı, hangi gemi bağlanıyor. Yani bu com dört e, şey falan da işte Arduino'yu o zamanlar haberleşme sistemi olarak değil de şeyle bağlıyorduk. İşte e, kabloyla bağlıyorduk. Bağlan, kopar, bağlantı kuruldu falan yazıyor. Bakın altta baud rate falan seçiyorsunuz. Bu bizim için müthiş bir şey yani benim için. Ben bunu yaptım ya, havalara uçtum. Ben bunu geliştiririm demiştim zaten. Yer istasyonu bir nokta sıfır bu arkadaşlar. Şimdi yer istasyonu iki nokta sıfıra geldik arkadaşlar. Yer istasyonu iki nokta sıfırda ne var? Bakıyoruz. İlk başta bir kullanıcı adı parola alıyor. Tabii bu kesin. <laughs> Yani müthiş. Neden? Çünkü yeni e, sayfa üstüne sayfa eklemeyi öğrenmişim. Onu yaptım hemen. Yer istasyonu iki nokta sıfıra aldık. Şimdi burada bakıyoruz arkadaşlar, ekranın falan bu burada bir görsellik güzel yapmışız. Görselliğini geliştirmişiz. Yine sol üstte e, belli şekilde sol üstte haritamız var. E, sağ sol altta e, trafiğimiz akıyor arkadaşlar. Bakalım seçebiliyor muyuz? Aynen. Artık mouse'la arkadaşlar destination point seçebiliyormuşuz. Data grid'de de enlemini boylamını aktarıyoruz ve uzaklığını da yazıyor. Uzaklığını bunlar yani bunları yazıyor ama arkada bunların arka tarafta acayip kodlar dönüyor yani. O nasıl hesaplanır? Yani yer küre üzerinde bir noktadan bir noktaya e, nasıl mesafe hesaplanır? Şimdi dünyamızın üzeri şekilli olduğu için arkadaşlar, yuvarlağımsı bir şey olduğu için onları hesaplamak da ayrı ayrı formülleri var. Biz onları araştırdık hep. Tabii. <laughs> Biz onlara bakıyoruz. Şu yukarıda X, Y, Z dedi arkadaşlar. Şu. Ee, X, Y, Z dediği de işte e, size dediğim eksenler. E, M P U'dan aldığımız veriler. X ekseni, Y ekseni, Z ekseni. Daha sonra X hızı, Y hızı, Z hızı. İşte oradaki dediğim ivmeler. Onlar geliyor. Onlar geliyor. Daha sonra arkadaşlar seçtiğimiz alanı böyle boyatabiliyorduk. Birleştirince renkli bir şekilde boyuyordu arkadaşlar. Burada ha üstüne böyle hafiften gelince de şey yapıyordu. Ee, e, hafiften gelince de nerede olduğu yazıyordu Destination Point'in. Bu da kullanıcı e, kolaylığı. Yukarıda da mouse'u gezdirdiğim noktalar arkadaşlar şey, e, şey veriyor. Şu yeşil yazılı yer. E, mouse'u haritada gezdirirken hangi noktadasın? North, World, North, West, East, South diye yazmıştım. Mouse'u gezdirdikçe orada görünüyor arkadaşlar. Bura, bu yer, evet, remove edebiliyorduk oradan, seçebiliyorduk. Sağ klikle değişik şeyler seçebiliyorduk arkadaşlar. Bakın böyle <laughs> değişik oynamalar yapabiliyorduk. Şimdi yer istasyonu üç nokta sıfır. Şimdi arkadaşlar burada da müthiş gelişmeler oldu. Fark ettiyseniz M P U bağlı burada. Bakayım M P U bağlı aynen.
M P U bağlı. Bakın şimdi bizim evin orası. Bizim evin orası ama biraz sapma gösteriyor işte. G P S ile bağlamışız. G P S ile bağlamışız. Şu altta fark ediyorsanız arkadaşlar e, geminin silüetleri var. E, bu silüetlerde işte M P U'yu yani e, eksen ölçerimizi döndürdükçe arkadaşlar orada da dönmeler oluyor. Bir gör, e, görsel olarak bize bir şeyini veriyor. Data grid'de konumu, konum bilgisini veriyor. Bak şimdi hızını arttırıyorum şeyin. Ee, motorun hızını arttırıyorum. Orada dönüyor aslında da işte e, pervane olduğu için döndüğü görükmüyor. O yüzden silgiyi koyuyorum atsın falan diye. Burada yine enleme, boylama. E, geminin enleme, boylama C Sharp'tan şey Arduino'dan geliyor. Yine ben şeysi olarak koydum. Analog olarak girebilmek için koydum arkadaşlar. E, pusula. Kıble diyeceğim ya. Pusula. Ve bu data grid. Data grid ne olduğu, kaç mil olduğu falan yazıyor burada. Burada da eksenin kaç olduğu, şeyin kaç olduğu falan yazıyor altlarda işte arkadaşlar. Kaç kod? Bak bin üç yüz yetmiş iki. O zamanlar öyle. Daha da vardır o yani diye düşünüyorum. Bak daha da iniyor. bin beş yüz falan.
Yeter be kardeşim ya.
Burada arkadaşlar yer istasyonunda bazı görüntüler. Sol tarafta işte nasıl seçebildiğimi gösteriyorum. Sağ tarafta motoru döndürüp motorun hızını falan ayarlamışım. Yine ekran aldım ya. Şu ekranı o yüzden almıştım biliyor musunuz? Kodu yazmak için. Gerçekten o kadar zorlanıyorum ki yani böyle diki yapacağım, şıkır şıkır yazacağım. Ekranı bile o yüzden almıştım. İşte pusula dönüyor. Onları falan, şu pusulayı falan yapma. Pusulayı falan kendim yaptım arkadaşlar ha. Kendim çizdim falan. Zor. Türkçe fazla eğitim yok. Ben size diyeyim. Hep İngilizce. <sighs> Evet. Şimdi arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum ilk başta. Şimdi ikinci bir dönem var. Şimdi burayı yaptık, tamam. Bu, bunlar, bu dönemler hepsi aynı anda gerçekleşiyor. Yani bunu yapıyorsunuz. Şimdi batarya yapma dönemi başlıyor. G P S bağlama dönemi başlıyor. M P U'dan veri alma dönemi, Arduino'dan veri almalar, G P S şey yer istasyonuna bağlamalar. Bu dönemlerin hepsi bir arada gerçekleşiyor arkadaşlar. Belli bir plan yok. Çünkü siz yani bir öğrenci olduğunuz için yeni başlıyorsunuz projeye. Projeye baktıkça derinleşiyorsunuz. Baktıkça derinleşiyorsunuz. Derinleştikçe derinleşiyor proje. Derinleştikçe derinleşiyor. Sonra yaptığınız şeyler daha basit oluyor. Daha detaylısını yapmaya çalışıyorsunuz. Değişik değişik şeyler.
Çıkarın beni bu cehennemden.
Evet arkadaşlar, bu ikinci bölümün sonuydu. Şimdi bu bölümden sonra artık pille alakalı, G P S ile alakalı bilgiler vermeye başlayacağım. Üçüncü bölüm olacak. Ee, umarım e, işinize yaramıştır bu video. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, kanalımda mühendislik ile alakalı içerikler paylaşıyorum. Abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Ee, Allah'a emanet olun.